Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere eşimle nasıl tanıştık ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle içine hiçbir yalan katmayacağım, hiçbir yeri de atlamayacağım. Hepsini size olduğu gibi anlatacağım. Hiçbir yerde bir eksik anlatmayacağım yani. Bu hikaye biraz size tuhaf gelebilir <laughs> ama gerçek. Bizzat kendim yaşadım. Şöyle ilk başta nereden başlayayım? İlk olarak kendimizden öncekilerle başlamak istiyorum. Çünkü bu süreci biz başlatmadık. Şöyle ilk olarak annem beni ablamın kına gecesinde görüyor. Görümcemin kına gecesinde görüyor. Orada beğeniyor. Daha sonra işte içinde tutuyor ya da söylüyor mu bilmiyorum ama söylemiyor sanırım o zaman daha. Daha sonra ablamın gündüzüydü diye hatırlıyorum ben. Düğün, düğünün gündüzüydü, evet. Biz annemle oraya gitmiştik. Oturuyoruz, yemek yiyoruz. Sonra kayınpederimi alıp bir akrabamız yanımıza getirdi. Ee, sonra dedi işte babamın adı Veli. Bak dedi, bu Veli'nin kızı, bu da eşi. Zaten ben orada bir şey olduğunu anladım. Çünkü kimse kimseye durup dururken hadi tanıştırayım diye götürmez. Çünkü direkt bize geldi yani. Hiç orada görüp de böyle etrafa bakıp da gezinip de gelmedi. Direkt bize geldi. Sonra zaten eve gittik. Ben anneme dedim, anne bunda bir şey var. Çünkü böyle böyle annem fazla şey yapmadı işte, olabilir falan dedi. Sonra neyse geçti. Bu bunun olduğu da yani bayağı bir sene oluyor. Ne zaman evlendiler bilmiyorum. En az bir altı sene, aynen. En az bir altı sene önce bu. Bizim süreci anlatayım. Şöyle iki bin on beş senesiydi. Ben okuldan mezun oldum. Sınavımı verdim. Sınav sonuçlarımız açıklanacaktı. Temmuz'u. Temmuz ayıydı. Sınav sonuçlarımız açıklanacaktı. Neyse bekliyorum işte, ben heyecanlı bir süreçteyim falan filan. Böyle geldiler. Dediler ki işte böyle böyle kayınpederimin adı Özkan. Özkan oğluna e, kızınızı isteyecek. Ben fazla şey yapmadım, böyle takmadım. Çünkü böyle diyen çok kişi vardı. Yani nereden bilebilirdim ki? Sonra işte fazla üzerinde durmadım, güldüm, geçtim. Yani böyle şeyler hoşunuza gidiyor. Ama yani biliyorsunuz bir şey de olmayacak. Sadece Böyleydi yani, benim için böyleydi. Hiçbir şey olmayacak gözüyle bakıyordum. Sonra neyse işte gelen giden gelen giden bir sürü kişi geldi gitti aracı yani. Amcama söylemişler, amcam söyleyememiş babama. Sonra işte büyük amcam geldi, o söyledi. Yok o, o söyledi sanırım. Aynen, büyük amcam geldi, o söyledi. Ama ben hayır diyorum yine. Yani bir şey olmayacak diye düşünüyorum ben yine de. Daha sonradan o bahsettiğim babamla, babamı yanımıza getiren adam geldi bizim eve. Sonra dedi işte, yani sinir olmamak elde değil, hala sinir oluyorum o adama. Geldi babaannemin yanına oturdu. Dedi ki işte zaten böyle şeyler kıza sorulmaz. Onun ne dediği önemli değil. Siz ne diyorsunuz dedi. Sonra işte babaannem de ben bilmem, işte babası bilir falan filan böyle konuştular. Sonra ama bu, bu süreç bana böyle çok şey geliyordu. Yani e, nasıl diyeyim, ger- daha önceden de olduğu için böyle o bir şey olacak gözüyle bakmıyordum. Geliyorlardı, gidiyorlardı, konuşuyorlardı falan filan. Sonra neyse işte annem olumlu bakmaya başladı. Sonra babam geldi bana dedi işte kızım dedi sen dedi istiyor musun dedi. Babama ben yani babamı hiçbir zaman sesimi yükseltmemişimdir. O zaman dedim ki işte sen bilmiyor musun benim ne diyeceğimi dedim babama. Sonra işte tamam dedi, sen dedi sakin olsana, ben sadece sana soruyorum falan böyle. Babam da çok ılımlıydı yani, babam sert biridir. Bayağı sert biridir ama böyle konuşurken çok ılımlıydı. Enteresan, o da bir değişikti. Neyse daha sonra ne oldu? Biz bir pikniğe gittik falan. Piknikte oturuyoruz ediyoruz. Bu arada tamam denildi. Benim ha, öncesi pardon. Öncesinde şöyle bir şey oldu. Benim işte sınav sonucum açıklanacak. Ben diyorum ki en azından yani kötü bir yer olsa dahi bir dört seneliği tutturayım. Kurtulurum. Yani en azından kötü bir yer olsa dahi bir dört seneliği tutturayım. dört senelik bir yer kazandım ben. Sonra çok heyecanlıyım tabii. Çok seviniyorum. Böyle herkes olumlu söylemeye başladı artık, işte evet vereceğiz falan gibisine böyle şeyler dönüyor. Ama ben sanki bir oyun içerisindeyim, oynuyorum gibi. Neyse kazandım diye hemen ben böyle heyecanla bir gittim. Anneme dedim işte bak gördün mü kazandım, işte ben kazandım falan böyle konuştum. Seviniyorum artık. Sonra işte babam geldi, babama da söyledim işte kazandım ben, şöyle de böyle de ben okuyacağım. Gerçekten de yani okumayı istiyordum. Okumayı yani bu süreçte en çok beni üzen şey oku, okumamam oldu. Üniversiteye gidememem oldu. Bu beni gerçekten çok üzüyor. Hala daha içimde var yani. Neyse.
Daha sonradan işte babam bir arkadaşına sormuş falan, işte okul nasıl bilmem ne. Arkadaşı demiş yani iyi değil, daha iyi bir yere gelebilir ama ben orayı tavsiye etmiyorum. Okusa daha iyi bir yere gitse daha iyi olur. Sonra babam geldi işte zaten çok uzak dedi, orası iyi değilmiş dedi. Ben dedim tamam baba ben okurum yani bir sene daha dershaneye giderim, okurum, çalışırım ama ben evlenmeyeceğim. Neyse o gün geçti. Biz ertesi günüydü sanırım. İşte geldiler falan, ne zaman gelinecek, şu gün geleceklermiş diye böyle konuşuluyor. Cuma günüydü sanırım onun konuşulması. Evet, cuma günüydü. Böyle konuşuldu, edildi ama ben hala daha işin ciddiyetinde değilim çünkü inanamıyorum. Düşünsenize size evlendiriyorlar ama siz yani hiç istemiyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz, bir, yani bir siz başka bir kafadasınız, yaşadığınız bambaşka bir hayat. Neyse, daha sonra hmm, ne oldu? Cumartesi günü. Cumartesi günü de pikniğe gittik biz. Bizim orada şelale vardı. Şelaleye pikniğe gittik. Sonra işte ben artık bunlar herkes tamam dediği için biz tavır aldım. Herkese tavır aldım. Ee, oturmadım, yemek yemedim. Ben yemek yemeyeceğim, etmeyeceğim, konuşmuyorum, kimseyle konuşmuyorum. Sadece bir tane çocuk vardı orada o zaman. Akrabamızın çocuğu. İşte onunla oynuyorum sadece. Sonra zaten bu olay oldu. Böyle kısa anlatıyorum ama bir hafta falan böyle sürüyordu. O bir hafta boyunca, yani bir hafta sürüyordu dediğim aynen bu tamam denildi. O süreçten itibaren ben yemek yememeye başladım. Ki e, aynen yemek yememeye başladım. Hiç yemek yemedim. Sofralara oturmadım. Gelmedim. Sonra orada akrabamızın biri fark etti beni. Dedi işte neden böyle yapıyor gibisine. Sonra oradan biri dedi işte evlenecek de istemiyor da falan da filan da. Onlar da yani ileri görüşlü birileri. Yani bu düşünce bana göre yani biraz geri görüşlü. Ama yani kötü de oldu diyemem şu an. Şu an iyiyim, <laughs> mutluyum. Ama yani bu kafaya bakarsanız yani geri görüş bana göre. Kötü değil, asla kötü demiyorum. Ee, ama yani okuma da bence ilk olarak okul daha önemli. Evet, on dakikamız dolduğu için kesildi, o yüzden kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Yani demek istediğim öncelikle bir yani birey önce bir yani eline bir bileziğini almalı, işini almalı, eğitimini almalı, üniversiteyi kesinlikle okumalı yani. Ben böyle düşünüyorum. Hele ki bir kız çocuğu bu devirde kesinlikle ve kesinlikle okumalı. Neyse, <laughs> Oraya geçeyim artık, kamu spotu da geçeyim. Daha sonra e, biz eve, eve gelecektik. Sonra işte babam fark etti beni kimseyle oturmuyorum, konuşmuyorum. Tamam evde tavır alıyorum da insanların içinde olunca artık herhalde kızdı bana. Yani o mu haklı, <laughs> ben mi haklı? Burası biraz göreceli. Daha sonra neyse e, yolda gidece, geri geleceğiz artık eve. İşte sen dedi bizle geleceksin bana. Annem ben üçümüz işte ne oluyor buna dedi. Annem de dedi işte dedi biz dedi vereceğiz diye dedi. Yani bu düşün yani bu konuşmaları düşüncene düşününce bile sinir oluyorum <laughs> gerçekten. Neyse işte biz dedi vereceğiz diye dedi böyle yapıyor dedi. Sonra neyse gittik eve. Eve giderken bilerek beni işte ayrı arabaya aldılar konuşmak için. Annem, babam, ben gidiyoruz. Sonra yolda babam dedi işte sana dedi ne oluyor dedi. Annem de orada dedi zaten işte şey diye biz vereceğiz diye böyle yapıyor diye. Ondan sonra babam başladı işte şey dedi ne dedi ee, yarın dedi ha ben dedi seni dedi ne dedi okutamayacağım dedi bana. Böyle dedi. Ben bir kaldım böyle nasıl okutamayacaksın? Ondan sonra işte şey dedi okumak istiyorsan dedi yani bildiğiniz aslında direkt evlenmeye itiyor da bunlar bir mazeretti sadece. Bahaneydi yani öyle bir durum da yok. Ben dedi işte seni okutamayacağım. Sen okumak istiyorsan işte dedi git dedi serada çalış dedi altmış derece sıcağın altında dedi. Ben de tamam dedim çalışırım dedim. Ondan sonra kendin okursun dedi okurum dedim. Ondan sonra işte her şey diyor böyle tamam yaparım, tamam yaparım. Ben evet kendim çalışırım, okurum, istemiyorum tamam. Her şeyi kendim yapacağım. Yeter ki evlenmeyeyim <laughs> yani. Öyle. Kesiliyor o yüzden yerim farklı olabilir. Kusura bakmayın. Ben kaldığım yerden devam edeyim. Ee, sonra eve geldik biz. Benim o zaman işte vefat eden bir tane abim vardı. Abim geldi yanıma, dedi işte bak dedi sen dedi neden istemiyorsun dedi. Aynı ben ona da söyledim, ben okumak istiyorum abi o yüzden istemiyorum dedim. Sonra evet dedi tamam dedi seni çok iyi anlıyorum dedi. Ama dedi şu an dedi ben dedi buna engel olursam dedi yarın dedi sen kötü biriyle tanışırsın dedi. Yanlış biriyle tanışırsın dedi. Sonra dedi bana gelirler dedi bak dedi senin yüzünden oldu derler dedi. O yüzden bir şey diyemiyorum dedi. Çok haklı. Haklıydı da ama yine de yani bilmiyorum onlara göre haklılar, onlara göre haklılardı tabii.
Sonra amcam geldi işte, abimin babası oluyor artık. O dedi işte e, sen dedi neden istemiyorsun dedi. Oğlanımı beğenmedim falan dedi. Ben o zaman yani gördüğüm falan yok yani, bakmışlığım yok oğlana. Neyse ben dedim hayır amca dedim. Yani ben Ali olsa, Veli olsa, Mehmet olsa hiç fark etmez benim için. Ben dedim erkeği gördüğüm için demiyorum. Yani ben onu gördüğüm için demiyorum dedim. Görmedim de yani. Sadece dedim kim olursa olsun fark etmez dedim. Ben evlenmek istemiyorum dedim. Neyse yani bu konuşmalar oldu geçti böyle yani. Bunlar konuşuluyor ama yani bir şey olduğu yok. Akıyor gidiyor her şey olacak yani. Sonra <laughs> bir tane kuzenim var kız. O geldi böyle. Onlar zaten aracıydı biraz daha. Gördüm geldiğini direkt yattım. Ben uyuyor taklidi yaptım. Sonra annemle ikisi girdi içeriye bunlar. Ben arkamı dönüyorum. Oturdu başıma böyle. Dedi ki işte uyumadığını biliyorum dedi. Kalk dedi. Ben hala sesimi çıkarmıyorum böyle <laughs> uyuyor gibi. Böyle taklit yap derler ya, aynen öyle. Sonra işte dedi başladı konuşmaya işte. Ne dedi? Ha dedi. Ben de istemiyordum dedi. Ama dedi bizim dedi sülalenin dedi şeyidir bu dedi. Böyle yani geleneği gibi bir şey. Ne alaka? Yani bizim baba tarafı böyle verilecek ama öbür taraftakiler istediği hayatı yaşayabilir. Çok saçma. Sinir olmuştum zaten, orada sinir olmuştum demesini beklerdim ki yani gidip babamla da konuşabilirdi mesela yani. Böyle böyle ben zamanında böyle evlendim. Ama siz bunu buna yani yapmayın diyebilirdi. Ama o ben de böyle evlendim, sen de böyle evleneceksin dedi bana böyle. Sonra işte fotoğrafını göstermeye falan çalıştı. Bakmadım bile. Neyse bunlar oldu geçti. Artık günü belirlendi işte, gelecekleri gün falan. Böyle ne veriliyordu o zaman, bir şey bez falan veriliyor ya, havlu mavlu bir şey veriliyor. Onlar falan alındı, edildi, tutuldu. Geleyim artık o güne ben. <laughs> Bayağı uzattım ama böyleydi yani. Sonra ben dedim işte ben giyinmeyeceğim. Nerede çirkin kıyafetim var, eski kıyafetim var, onu giyeceğim. Hatta giydim de. O gün gene o kuzenim geldi işte. Bu ne hal böyle dedi, git dedi üstünü değiştir dedi. Böyle mi çıkacaksın dedi milletin karşısında. Evet dedim. Madem çok beğeniyorlar dedim. Böyle beğensinler dedim. Sonra zorla işte giydirdiler, ettiler. Hepsi de kızıyor ha. Sanki onlar haklı. Neyse. Giyindim artık. Geldiler. Ama ben böyleyim. Bildiğiniz bakın. Nasıl yani, şöyle göstereyim. Şöyle elime çiçek veriyor. Girdiler böyle, hiç onlara bakmıyorum. Böyle çiçeği aldım. Böyleyim. Gittim. Hiç yüzüne falan bakmadım. Hatta <laughs> eniştem var. Görümcemin eşi. O sanıyorum beni isteyenlere.
Onu da hiç görmedim. O da bizim köylü. Onu da hiç görmemişim. O sanıyorum. Yani yüzüne de baktığım yok ama o sanıyorum yani. Neyse sonra işte konuştular, ettiler, gittiler. Ben hala yemek yemiyorum, bir şey yapmıyorum. Sonra ikinci güne karar verildi işte. İkinci gün geldiler, geldiler artık. Ee, konuştuk, istendik. Ama bildiğiniz ben böyle ortada kukla gibiydim yani. Gidiyorum, geliyorum, çay dağıtıyorum, bir şeyler dağıtıyorum. Ama sadece yapmak için yapıyorum. Hiçbir şey yok. Yani okulda kurtarıcı olmadı. Kazanmak da kurtarıcı olmadı. Neyse böyle tanıştık işte biz. Yani bizim hikayemiz böyle. Ee, sonra bize fotoğraf çekecekler. Eklerim belki bulursam. Biz böyle ikimiz de böyle duruyoruz. Hiç <laughs> yani eskiden olur yani. Böyle hiç yakınlaşma bir şey yok. Böyle ikimiz duruyoruz. Öyle bir fotoğraf çekildiler zorla, çektiler yani zorla. Öyle bir fotoğrafımız vardı. Başladık ama yani zor. Gerçekten birbirini tanımadan. Onlar zaten yani biz sözümüz oldu artık. Hemen bir haftanın içinde oldu bunların hepsi yani. Geldiler, birinciye geldiler, ikinciye geldiler, üçüncü de hemen e, sözümüz oldu. Sonra işte kaç gün sonra, birkaç gün sonra geldiler, Almanya'ya döndüler. Sonra ne oldu? Yani, yani şöyle yani zor bir şey, tanımıyorsun, etmiyorsun. Tanımaya çalışıyorsun. Onun hayatı bambaşka. Yani o da istemiyor. Hani size ayrıntıları anlatmayı unuttum. İşte eşime de diyorlarmış. Yani bana geldi dedi ki o kız kuzenim işte seni görmüş, istiyormuş, seviyormuş, bilmem neymiş. Böyle diyor bana. Ama İsmail de hiçbir şeyden haberi yok. Yani Almanya'daymış o da, sürpriz yapayım diye Türkiye'ye geliyor. Yani annesinin yanına geliyor. Ondan sonra işte <laughs> hatta kırmızı çantayla gelmiş. O olaylı kırmızı çanta falan diyorlar işte. Her şey bir kırmızı çantayla başladı falan diye böyle gülüyoruz ediyoruz. Şimdi yani. Neyse gelmiş işte sürpriz yapmak için. Sonra diyorlar ki işte böyle bir kız var. Ee, İsmail diyor tamam ne yapayım. Ama isteyeceğiz. O da sanıyor ki yani öylesine diyorlar. Sonra her şey ciddiye biniyor. İsmail de işte istemiyorum etmiyorum diye. Hatta bayağı bizim bir Denizli'den bizim köye kadar bayağı bir mesafe var. Oraya, oraya gelene kadar kayınpederimle eşim sürekli yani didişip durmuşlar. O istemiyorum, kayınpederim neden istemiyor, ne var sanki bilmem ne böyle. Yani ikimiz de böyle tanıştık aslında. İkimiz de hiçbir şey istemiyorken böyle bir tanışmamız oldu.
Sonra her şey gelişiyor, mecbur gelişiyor zaten. Tanışıyorsun, ediyorsun, ister istemez ısınıyorsun. Yani mecbursun da ısınmaya, ne yapacaksın? Yani o zaman bende bir de düşünce vardı yani babam. Babam şey yapmasın, üzülmesin, annem üzülmesin. Yani böyle ayrıca sinir olduğum bir kısım da var. O kısım da şu kısım, akrabalarımın bazıları işte biz seni e, evlenmeni istemedik. Herkes mesela işte annem babam istedi diye, annem mesela daha çok istiyor gibiydi. İşte zorla verdi kızı annem için, zorla verdi kızı diyorlardı. Madem istemiyordunuz siz niye girmediniz araya yani, size de sesleniyorum buradan ayrıca. Hiçbiriniz de yani girmediniz araya. Birkaç kişi girdi sadece, yani yengem falan girdi işte dedi siz de bu çocuğu niye zorla veriyorsunuz falan filan. Yani e, sözlendiğim süre zarfında bile sürekli böyle annemle didişirdim artık. O dönem sürekli öyleydi. Yani bir kez sinir olmuştum. Yani siz olsanız nasıl sinir olmazsınız? Onları da suçlamıyorum aslında. Nasip kısmet işi gerçekten öyleydi. Bu zamana kadar hayır diyen insanlar birden değişti yani. Çok garibime gidiyordu. O yüzden de zaten kabullenememiştim. Biz böyle tanıştık kısacası. Böyle de ilerleyip gitti. Yani şimdi mutlu muyum? Çok mutluyum. Bir tane kızımız var. Çok şükür. Yani tanışmamız böyle ama çok garipti yani. Gerçekten tam filmlik diye düşünüyorum ben. Bu devirde yani. Çok garip. Hala garip <laughs> geliyor yani. Nasıl evlendim, nasıl ettim. Babam da yani hiç hiç sanmazdım. Hiçbirini yani ne annemi ne babamı sanardım yani böyle küçük yaşta hemen evlendirelim falan filan. Garipti ama oldu. Böyleydi. Sonra geldim buraya, çok zordu. Gerçekten çok zordu. Bir yani tanımıyoruz. Gerçekten tanımıyoruz. Bir hafta mı iki hafta mı ne Türkiye'ye geldiler. Kışın zaten nikahımız oldu. Yılbaşında. Sonra tekrar geri gittiler. on günlüğüne mi geldiler o zaman? Öyle bir şeydi. İnsanı yani bir beş gün görüp bir de on gün görüp nasıl tanıyabilirsin ki? Yani nasıl alışabilirsin? Telefonla konuşuyorduk ama ne kadar? Yani benim zaten konuşma sürecim bayağı zor oldu. Böyle açılma sürecim zordu. Buraya geldim, yine zorlandım. Evet, ayrıca onu da söylemek istiyorum. Buraya gelmeden önce ben e, kuzenimi kaybettim. E, henüz yirmi iki yaşındaydı. E, onu kaybettim. Ondan sonra benim için her şey daha da yani kötü oldu. Yani bir acıyı tattıktan sonra, ayrılığı tattıktan sonra daha iyi anlıyorsunuz bir şeyleri. Zaten babam de o zaman bayağı kötü olmuş işte. Bu olay olmasa falan olmazdı yani. Daha önce olmuş olsa zaten artık olmazdı yani. Biz vermezdik kızı gibisine böyle bir haldelerdi artık. Yani Böyleydi, zordu. Yani o abimi kaybettikten sonra her şey çok farklıydı, değişikti. Buraya geldim, ailemden ayrıldım. O daha zordu. İşte dil kursuna falan başladım ama olmadı. Yani hiçbir şey o kadar kolay olmuyor. Herkes senden bekliyor ki her şeyi böyle sıra sıra yap git. Ama senin yani kafanı bilemez kimse. Yani herkes senden bir şey bekliyor. Evet kazansın etsin falan filan. Öyle kazanmak yani kazan deyince kazanmak kolay ama herkesin kafası yani bir değil. Benim zaten yani sözelim iyi değildi. Benim sayısalım daha iyiydi ki buraya gelene <laughs> kadar o da. Burada da her şeyi unutuyorsunuz. Böyleydi. Geldim. Yani ilk senem çok zordu. Gerçekten ilk senem berbat bir seneydi. Bayağı adapte olmada zorlandım. Ama ikinci seneden sonra işte ailemi bir daha gördükten sonra o zaman biraz daha iyi oldu. Yani tanışma sürecimiz böyle. Ee, kışın işte dediğim gibi yılbaşında nikahımız oldu. Onun yazına da iki bin on altıda da düğünümüz oldu. Böyle dört sene oldu bile yani. <laughs> Böyle bir evlilik sürecimiz oldu. Tanışma sürecimiz oldu. Çok değişikti yani. <laughs> Böyleydi. Gülüyorum ama o zaman çok berbat bir haldeydim yani. Böyle bir hataya da düşebilirdim o zaman yani. Hani biri gel dese hadi yani götüreyim seni dese gidebilirdim. Ama hiçbir zaman öyle bir kafada olmadım. Çok şükür yani. Şu an iyiyim, mutluyum. İyi ki de olmuş mu? Olmuş. Ama okumak daha önceydi benim için. Okuyup da olsaydı yine tamamdı. Ama okuyamadığım için pişmanım. Burada da devam etmek istiyorum ama nasıl devam edebilirim? Çocuk olduğu için bakacağım artık ama yine de istiyorum yani. Bu içimde olduğu sürece yapabilirim diye düşünüyorum. Böyle umarım yani beğenmişsinizdir bu enteresan tanışma hikayemizi. Yani böyleydi bizim tanışma hikayemiz. Arkadaşlarım yani çoğu bilmez. Hatta bana öğretmenlerim falan da kızmıştı. Yani sen nasıl evleniyorsun falan filan diye ah İlknur ah diyordu ama hiçbir zaman yani bana sorsaydı bir önce sen nasıl evleniyorsun falan diye, yani nasıl evlendin önce okusan deseydi, neden okumadın deseydi yani anlatırdım ama hiçbiri bilmeden beni yargılamayı seçti. Ama sorun değil, ben yaşadım, atlattım, şu an iyiyim. <laughs> Böyle mutluyum. Yani diyeceklerim bu kadar, anlatacaklarım da bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir diyeyim artık. Kapatayım çünkü bayağı uzadı. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.